Hayırlı uğurlu olsun, filminiz vizyona giriyor. Adanış Kutsal Kavga seyirciye ne vaat ediyor?
E, teşekkür ederim güzel dilekleriniz için. Adanış Kutsal Kavga e, Türk sinema tarihinin en iddialı aksiyon filmi olması için e, çekmeye karar verdiğimiz bir proje. Bir serinin de başlangıcı aynı zamanda. E, fakat e, filmi çekmeye karar verdiğimizde işlerin bu kadar zor olacağını düşünmemiştik doğrusu. Her bakımdan, her yönüyle zor, zorlu bir süreç oldu ve yavaş ilerleyen bir süreç oldu. E, malum e, sektörde e, rejiye bakan, yapıma bakan boyutuyla e, çalışanların e, da, çalışanlarda oturmuş bir takım refleksler var. Yani e, klasik komedi işleri, e, korku işleri, aşk işleri vesaire. Bunları e, çekiyor olmaktan kaynaklanan oturmuş bazı e, otomatiğe bağlamış refleksler vardı. E, tabii bizim e, hikayemiz de çok güçlü bir hikaye olduğuna inandığımız bir hikaye olduğu için e, bu oturmuş refleksleri ters yüz edebilecek bir e, kompozisyon içeriyor hikaye. Bu noktada e, senaryonun büyüklüğüne, kalitesine ve kalibresine uygun doğru isimleri bir araya getirmek, e, onları bir, bir projede buluşturmak oldukça zor oldu.
Bu hikaye neden özellikle ilk film olarak seçildi? Bu kadro seçilirken neye dikkat edildi?
Yani bu süreç tamamıyla e, profesyonelce yönet, e, yönetilmeye çalışılan uzun soluklu bir süreç oldu. Hem yapıma hem rejiye bakan boyutuyla özenle herkes seçildi. E, oyuncular işin aslında en kolay kısmıydı. Çünkü hakikaten ülkemizdeki oyuncular gerçekten çok kaliteli e, oyunlar ortaya koyabiliyorlar. E, ve içine girdikleri rol ne olursa olsun çok çabuk adapte olabiliyorlar. Fakat aksiyon işi çektiğiniz zaman işler biraz öyle yürümüyor. Aksiyon işinde e, Hollywood standartlarının ortaya koyduğu bir gerçek var. Yine bu e, Asya kökenli efendime söyleyeyim e, filmlerde çok daha güçlü bu işlerin altından kalkabilen yapımlar, e, ekipler var.
Konuda uzmanlaşmış bir kültür var orada.
Uzmanlar var tabii. Bizde şimdi bizde e, tabii ki bu konuda cüretkar konuşmak benim haddim değil ama e, bu denli e, bu kalibrede bir aksiyon daha önce yapılmadığı için ve biz de Türk sinema tarihine geçsin diye bir aksiyonu hedeflediğimiz için kolay olmadı. E, ben İsmail Filiz Beyefendi'nin oyunlarından, e, dövüşünden çok memnunum. Çalıştı, e, üstüne düşeni fazlasıyla yaptı. Esra Hanım da e, filmimizden önce e, standlarla çalışmalarda bulundu. Ben zaten dört yaşından beri babamdan dövüş eğitimleri aldığım için benim çok fazla egzersize ihtiyacım olmadı ama yine de e, filmdeki dövüşler e, gerçek hayattaki gibi e, spor salonlarındaki gibi değil. Yani o standlarla uyumlu bir şekilde ilerlemek, hareket etmek gerekiyor. E, bir sahne var, o sahnede ben yüz kişiyle e, mücadele ediyorum filmde. E, tabii o süreçte işin e, bize bakan boyutunu gelin bana sorun yani. E, yönetmenimiz
Sizin bu dövüş bağlantınız ve babanızla ilgili özel dövüş tekniği e, ilk kez de bu kadar geniş kitlelere mi anlatılıyor ve gösteriliyor? Filmde de daha önce hiç kullanılmadı mı? Bir başka filmde.
E, başka bir filmde kullanılmadı. Hankando babama ait bir dö- dövüş sistemi. Babam Grandmaster'dır benim. Yani bu işin e, halkımızın anlayacağı tabirle gelebilecek en son seviyesine gelmiş bir e, dövüşçüdür. Kendi stilini, kendi sistemini geliştirmiş bir e, sporcudur. Ve biz e, bu noktada Hankando'yu e, ben biliyorum ve babamın belli başlı seç, seçkin birkaç öğrencisi var. Onlar biliyor ama biz özel harekata, özel kuvvetlere, jandarmaya, polislere e, bunun eğitimlerini çok çeşitli zamanlarda verdik ve çok fazlaca verdik. E, özel kişilere bu eğitim veriliyor. Fakat her ne olursa olsun seçilmiş e, bazı insanlara bu e, eğitim veriliyor. Çünkü zehirli bir bitkinin e, dibine su dökerseniz zehir büyütürsünüz. E, faydalı bir bitkiye su dökerseniz şifalı bir bitki yetiştirirsiniz. Bu noktada biz bu sistemi kimin öğrendiğini de her zaman önemsedik ve öyle devam ediyoruz.
Ben gidip öğreneyim dediğimizde öğrenemiyor muyuz?
E, yani temel teknikleri öğrenebilirsiniz tabii. Şu an mesela e, zaten aslında birçok sistemin kendi içinde gizli tuttuğu özel teknikler de vardır. Bütün sistemlerde vardır bu. Bir de bunların halka bakan, insana bakan yönleri vardır. Yani yumruk mesafesi, iskifler, işte zamanlama, bunlar e, iyi kötü insanlara öğretilir ama e, hocaların hep kendine sakladığı bir şeyler vardır yani işin içinde.
Hankando'yu ne diye tanımlayabiliriz? Yani nasıl bir dövüş tekniği diyebiliriz?
Hankando, Hankando soylu Hakanların yolu anlamına gelir. Bir dö- Türk dövüş sanatıdır. Soylu Hakanların yolu demektir. E, Hankando bir ring sporu olarak tanımlamak doğru olmaz. E, tamamen martial arts diye bildiğimiz e, savunma ve saldırıya yönelik insanı en kısa sürede en e, hızlı sonuca götürebilecek bir yapısı vardır. E, kesici, delici aletlerle, patlayıcı e, yardımcı aletlerle de dövüşmeyi içinde barındırır. E, olabildiğince tehlikeli bir dövüş sistemidir diyebilirim. E, filmdeki sahnelerde uygulanmasına gelince e, filmimizin aksiyon yönetmeni İlker Can Karagül'le e, bana göre çok değerli bir insan ve Türkiye'de henüz onu e, pek fazla keşfedemediklerini düşünüyorum. İnşallah onlar keşfetmeden de ben İlker'le çalışmaya devam ederim. İlker de çok iyi bir dövüşçüdür. E, koreografiler de çok iyidir. Hankando'nun ruhunu, e, matematiğini anladıktan sonra İlker e, bizim sistemimizle uyumlu olarak sinematografik anlamda onu bir düzenledik beraber ve birlikte bu muazzam sahneleri çıkardık. E, kolay olmadı. Benim e, e, dört tane parmağım çatladı. Omzum sakatlandı. E, dizimde yine bir sıkıntı oldu. Ben hiçbir şekilde dublör kullanmadım filmde. E, ve e, sonuçta bunu tamamlamış olduk. Türk sinema tarihinin en iddialı, en iyi aksiyon filmi diye de e, bunu göğsümüzü gere gere söylüyoruz. Milletimize, insanımıza hayırlı olsun.
Hankando meraklıları öğrenelim deseler, yani böyle bir merak mı oluşacak bu filmden sonra? Mesela nereye başvuracaklar?
Şimdi Hankando ile ilgili benim e, haddimi aşan açıklamalar yapmak e, benim için doğru olmaz. Çünkü Hankando babamın dövüş sistemi e, ve şöyle bir detay da var. Aslında ben filmin Şunu da ekleyeyim de filmin hem senaristiyim, hem idari yapımcısıyım, hem oyuncusuyum. Şimdi bunun senaryoya bakan kısmında şöyle bir detay var. Ee, aslında Gölgesiz karakterini ben babamı düşünerek yazdım. Ben filmde oynamayı düşünmüyordum. Ben o zamanlar akademik kariyer yapma peşindeydim. Ee, senin sistemine uygun sahneler yazayım. Sen sadece girersin, dövüşür çıkarsın e, şeklinde anlaşmamız vardı onunla. E, aslında Gölgesiz karakteri benim e, babamdı. İlhan karakterinin amcasıydı filmin başında. Yani senaryoda öyleydi. Daha sonra babam e, benim bu vazifeyi yapmamı daha uygun gördüğü için, kendisi kendine ait özel işleri ve gündemleri olduğu için, bunlarla uğraşamayacağı için bana bu vazife düştü. Ve ben İlhan'ın bir anda amcasıyken abisi olmuş oldum. Aslında Gölgesiz daha yaşlı bir karakterdi normalde ve ve, ve Şenel İlhan, yani Hankando sisteminin kurucusuna göre onun e, maalesef replika versiyonunu izlemek zorunda kaldınız. <laughs> Yani ben babamın Çin malı versiyonuyum diyebilirim. Gerçekten e, babam e, muazzam bir dövüş ustasıdır. Toplu iğneyi bile attığı zaman saplar. Bunun videoları bile var. Belgelerim yani insanlara. Toplu iğneyi, e, bıçak, çay kaşığı hepsini atıp saplayabilir.
Bunu görmek isteyeceklerdir.
Ben e, çocukluğumdan beri dövüş eğitimleri alıyorum ve sadece Hankando'ya hakim değil, kickbox, boks, tekvando, sayokan. Bak mesela Nihat Yiğit Hoca'nın sayokan dövüş sistemi vardır. O da Türk dövüş sanatıdır. O da çok e, kıymeti anlaşılmamış bir değerli hocamızdır. E, Sayokan, e, Wing Chun, bunların hepsini yaptım ben ve hepsinden içinden özel bir seçkiye giderek kendi bedenime, vücuduma yakıştırdıklarımı kullanıyorum. Hankando'nun dışında bunlara da hakimim. Fakat ben hala babamla evde arada bir maç yaptığımız zaman yumruk mesafesine giremiyorum babamın. Ya girdiğin an indirir çünkü yani çok gerçekten çok etkili birisi. Biz de onun öğrencisi olarak onu temsilen burada bu e, e, spor hem bilinsin istedik, hem insanlarımız bunun değerini milletimiz e, takdir etsin istedik. E, bu şekilde e, programladık durumu ve böyle devam ediyor.
Film Adanış Kutsal Kavga devam hikayeleri de içeren bir film mi?
Az önce söylediğim gibi Adanış Kutsal Kavga bir serinin başlangıcı. E, seri eğer e, bu ilk versiyonu izleyici tarafından e, bizim e, hayalimize ve umutlarımıza uygun bir beklentiyle e, karşılanırsa devam serisi var. E, İtalya, Fas e, ve e, Irak sahneleri vardı ama Irak sahnelerini sanırım Diyarbakır'a ya da e, Türkiye içerisinde doğuda bir yere çevirmek zorunda kalabiliriz. Serinin devamı çok daha güçlü bir şekilde geliyor. Yani
O zaman akademik kariyer bitti, sinema kariyeri mi başladı Baki İlhan'ın?
Yani insanlara faydalı olma işini biraz daha bu tarafa doğru çevirdik diyebiliriz. E, İzzeti ve şerefi bu tarafta arayacağız artık inşallah. Hayırlısı olsun.
Peki hangisi daha zor? Ee, dövüş sporcusu olmak mı? Yapımcı olmak mı? Oyuncu olmak mı? Senaryo yazmak mı?
Hepsi de çok zor. Yani ama senaryodan başladığı için bu işin hiyerarşik düzeni, senaryo gerçekten çok zor.
Yani on beş yirmi tane kişinin tabir yerindeyse kaderini yazıyorsun yani. on beş yirmi tane kişinin hayatından belli başlı ilginç kesitleri alıp oraya aktarıyorsun. E, bunu yazarken insan aslında kendi acizliğini de fark ediyor. on beş kişinin hayatına dair üç beş tane insanların etkisini çekebilecek ve kendi içindeki birikimi aktarabilecek sahne yazamıyorsun. Ama Yüce Allah bütün kainatın kaderini geçmişte ve gelecekte yazmış. Allah-u Teala'ya olan e, saygımız ve şükrümüz artıyor bu durumda. Çünkü hakikaten insan acziyetini anlıyor. Senaryo çok sancılı, çok acılı bir dönem. Geceler, gündüzler, başka hiçbir şeye konsantre olamıyorsun o evrede. Ve orada insan acziyetini de anlıyor. Bu noktada ben senaryosunu ben yazdım deyip göğsümü kabartarak konuşamıyorum bile. Çünkü bu noktadaki acziyetin farkındayım.
Senaryoyu yazma ve bu filmi yapma aşamalarında bu kararı verdiğinizde dünyadan ve Türkiye'den örnek aldığınız, duayen olarak önünüze koyduğunuz isimler var mı? Kamera önü, kamera arkası.
Kamera arkasında var. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, dediğim gibi az önce de filmin kalitesine ve kalibresine uygun doğru isimleri bulma çabamız da bundan kaynaklanıyordu zaten. Elimizde bazı referanslar vardı. Bu referansların bazısı filmdeki görsel resimlerin referansıydı. Bazısı da aksiyon sahnelerinin çekim teknikleriyle alakalıydı. Ben e, çıtayı çok yüksek tuttuğum için çok büyük beklentilerle e, bütün yönetmenleri çok zorladım işin doğrusu. Onlar da o kadar güzel insanlar ki ben ne diyorsam dediler ki sen bunu hayal ettiysen yaparız dediler ve ellerinden geleni yaptılar. Bu noktada e, sözün tam burasında, burasını lütfen kesmeyin, atlamayın. Çünkü vefa sevginin devamıdır. Emir Halilzade bu filmin esas kahramanıdır. Gerçekten e, Türkiye'de uzun beş yıldır araştırıyorum. Emir'in kalibresinde bir yönetmenle henüz tanışmadım. Tanışmayı umut ederim çünkü onun da işleri çok yoğun. Yani <laughs> alternatifleri olsa bizim için de iyi olur yani. Gerçekten Emir çok değerli bir yönetmen ve bu filmin bu aşamaya gelmesi başta Emir Halilzade'nin ve onun oluşturduğu bu filmin kalibresine uygun ekiple ancak biz bu sonucu alabildik. Emir Halilzade, genel sanat yönetmenimiz Cihan Gündüz, Ersin Gök ve aksiyon yönetmenimiz İlker Kar- Can Karagül'le e, din sayesinde bu film benim hayalimi onlar gerçekleştirdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve e, tüm bunların ötesinde e, yapımcımız Şenel İlhan Bey bu noktada bize böyle bir vazifeyi, bir görevi tevdi etmeseydi bunların hiçbiri zaten olmayacaktı. Başımızın tacı, her zaman da onun emrindeyim. E, ne isterse onu yapmaya hazır bir şekilde bir evlat olarak e, bekliyor olacağım bu şekilde.
Filmin yolu açık olsun o zaman.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Eksik.
Sette olmak mı heyecanlı?
Aslında ikisi de farklı heyecanlardı ama tabii bugünün e, önemi bizim için daha e, kuvvetli. Bence bugün daha heyecanlı setten.
Öyle.
Evet.
Peki nasıldı performansı, ailece sette olmak nasıl?
Harikaydı. Çok iyi bir deneyimdi. Ama tabii bugünün heyecanı hepsine baskın gelir diyebilirim yani.
Evet.
Ee, peki rolünüz neydi?
E, rolüm geçmiş dönem adanmışlarından Seyit Mansur isimli bir karakteri canlandırdım. E, geçmiş dönem adanmışı diyebiliriz.
Peki, sette ilişki nasıldı? Evdeki gibi miydi? Dengeler değişti mi?
Onu abim söylesin.
Ya oyuncuların e, hali hazırda kullana durduğu konforlar bende yoktu. Ben idari yapımcılıkta yaptığım için bağırıp çağırıp hülülü hülülü yapıp sonrasında sahneye giriyordum ben yani. <laughs> Çok acınası bir durumum vardı.
E, ama günün sonunda çıkan sonuçtan mutluyum tabii yani.
Peki ailece sinemaya devam mı?
Ya inşallah şu an için öyle görünüyor diyebiliriz.
Sizin de mi ilk deneyiminiz yolculukta?
Evet evet ilk evet ilkti ama inşallah son olmaz. <laughs> Evet.
Yani bu bir serinin başlangıcı. Adanış Kutsal Kavga serinin ilk filmi. İstediğimiz ilgi alakayı görürse, e, millet e, değer takdir e, erdemini filmimiz içinde kullanırsa devamı gelir. Kullanmazsa gelmez. Yapacak bir şey yok yani. Hayırlısı olsun.